Herkese merhaba. YouTube kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugün Ankara turundayız. Ankara turunda 2015 model Trend X paket araçla birlikteyiz. Araca yaptığım uygulamalardan bahsetmeden önce ufak bir hatırlatmam olacak. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi aracın dışarısından başlayalım araca yaptığımız uygulamalardan. Öncelikle kapıları kilitlediğimizde korna geri bildirim. Gördüğünüz gibi kapıları kilitlediğimizde korna ile geri bildirimimizi aracımızdan aldık. Aracın kilitlendiğini bu sayede anlamış oluyoruz. Eğer açık kalan bir kapımız olursa iki kez korna çalacak. Abi senden ricam kapılardan birini açabilir misin? Çok sağ ol. Göstermiş olalım hem müşterilerimize. Gördüğünüz gibi iki kez korna çalıyor. Kapatabiliriz abi. Çok teşekkürler. Şimdi kapılarımızı kilitledik. Dışarıdan yaptığım bir diğer uygulamamı hemen sizlere anlatmak istiyorum. Şöyle karanlık olan tarafa doğru geçip göstereceğim. Ayna altı led uygulamamızı yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kapılarımızı açtığımızda tavan aydınlatmamızla birlikte yanıp tavan aydınlatmamızla birlikte kısılarak sönmekte. Kilitliyorum kapımızı. Gördüğünüz gibi kısılarak söndü. Açıyoruz. Kilitliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle karşıdan da göstermeye çalışayım. Tabii sağ tarafı aracın bana göre sağı biraz aydınlık olduğu için gözükmüyor ama şöyle yaklaşıp göstereyim. Şu şekilde. Onun harici yaptığımız bir diğer uygulamamızı da hemen sizlere aracın dışarısından anlatmak istiyorum. Camların açılış kapanış sürelerinin kısaltılması. Gördüğünüz gibi bir saniye basılı tuttuğumda camlarım açıldı. Gördüğünüz gibi bir saniye basılı tuttuğumda bütün camlarım tekrardan açıldı. Onun harici aracı 10 km hıza geldiğinde otomatik kapı kilitleme, 120'yi geçince sesli uyarı ve ani frende dörtlülerin yanması gibi özelliklerimizi aktif ettik. <clears throat> Bu ve benzeri turlarımdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Açıklama bölümüne de Facebook, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı paylaşıyor olacağım. Oraları da takip ederek haberdar olabilirsiniz tur planlamalarımdan. İletişim numaram 0532 456 54 30. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler.